Ama ne otel?
Favori sitemde geceliği sadece 8400 TL. Ne oldu?
Trivago'ya bakmadın mı?
Ben 4200'e buldum.
Trivago'ya bakarak %50'ye kadar tasarruf edebilirsin.
Trivago'ya bakmamış.
Otel mi? Trivago.
Milli Piyango'dan yeni oyun, hızlı onla havalara uçun. Şans elinde, sen belirle. 5 dakikada bir coş çekilişle. 5 dakikada değişir bütün işler. Geldik bayiye hızlı on dedik. Sayıları seçtik, çekilişe girdik. Tak sonuçlandı, heyecana geldik. İkramiyelere kavuşan bizdik. 5 dakikada değişir bütün işler.
Şans oyunları tarihinde bir ilk. 5 dakikada bir yapılan çekilişle onlarca farklı ikramiye şansı sadece Milli Piyango bayilerinde.
5 dakikada değişir bütün işler.
Bu bir vücut değil, senin en değerli yatırımın. Vitamini, egzersizi bol, derdi tasayı az tutmalı. Yetmez. Sigortam Net'ten sağlık sigortası yaptırmalı. Çok avantajlı fiyatlardan yararlanmalı.
Kazancım net, sigortam net.
Milli Piyango'nun yeni oyunu Hızlı On'da seçtiğin sayı adedine göre 37 farklı kazanma ihtimali var. Örneğin 8'de 5, 6'da 3 ya da 4'te 2 bilsen de, yani daha az bilsen de ikramiye senin.
5 dakikada değişir bütün işler.
Türkiye'de samba rüzgarı esmeye devam ediyor. Neymar, Jorginho ve Depay gibi dünya yıldızlarının yanı sıra müthiş yetenekleriyle dikkat çeken Brezilya Ligi bu sezondan itibaren 3 yıl boyunca sadece D-Smart ve D-Smart Go'da.
Hafızanız ne kadar güçlü? Mesela on milyonlarca saat görüntüyü, yüz milyonlarca haberin her ayrıntısını ya da milyarlarca sosyal medya paylaşımını takip edebilir mi? Biz tam 85 yıldır bunu yapıyoruz. Şimdi Interweb 5.0 ile daha hızlıyız. Kullanıcı odaklı arayüz, seçtiğiniz içerikler için özel akış modu, tüm mecralar tek ekranda. Gelişmiş yapay zeka desteği ve raporlama anında bildirim. Interpress, Türkiye'nin hafızası.
Hayatın tüm bu koşturması içinde aklınız faturalarda kalmasın, keyfiniz kaçmasın. D-Smart keyfini kesintisiz yaşamak için hemen otomatik ödeme talimatı verin, rahat edin. Otomatik ödeme talimatı vermek için D-Smart çağrı merkezini arayabilir, dsmart.com.tr'den online işlemler menüsünü ziyaret edebilir veya bankanızla görüşebilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran akıllı çözümleriyle D-Smart hep sizinle.
D-Smart her televizyona şart.
Bu yaz denize sıfır, stres sıfır. Çünkü Hangi Kredi'de faizler sıfır. Hemen Hangi Kredi'yi indirin, %0 faizli 90 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Hangi Kredi?